Bugün size cesur ve çalışkan çocukların masalını anlatacağım. Bir zamanlar masal ülkesinin en güzel köşelerinden birinde rengârenk çiçeklerle, yemyeşil ağaçlarla ve birbirinden çeşitli güzel mantarlarla süslü bir orman varmış. Bu ormana herkes mantar ormanı dermiş. Onu bu kadar özel yapan şey başka hiçbir yerde olmayan birbirinden güzel mantarlarıymış. Mantar ormanının güzelliğini koruyan ve onu bir cennet gibi yaşanır hale getirenler ise orada yaşayan çalışkan cüce halkıymış. Bu cücelerin en belirgin özelliği doğayı çok sevmeleri ve her gün ormanlarını daha güzel hale getirmek için çalışmalarıymış. Dev mantarlardan yapılmış evlerde yaşar, ağaçlar diker, çiçekler ekerlermiş. Ormanda sadece yetişkin cüceler değil, onlara yardım eden çalışkan ve neşeli çocuklar da yaşarmış. Bu çocuklar ormandaki mantar okuluna gider, boş zamanlarında orman halkına yardım ederlermiş. Ormanın lideri bilge ve adaletli Bilge Cüce ve nazik eşi Gül Cüce'ymiş. Ormandaki mantarların lezzeti ve güzelliği öyle dillere destan olmuş ki bu söylentiler mantar yemeye bayılan devlerin en büyüğü Tepegöz'ün kulağına kadar gitmiş. Dev ve lezzetli mantarlar mı? Harika! Bunlarla karnımı bir güzel doyururum, demiş kendi kendine Tepegöz. Bir sabah ormanın üzerinde yer titretici ayak sesleri duyulmuş. Tepegöz ormana girmiş. Önüne çıkan mantarları koparıp koparıp ağzına atıyor, çiçekleri, ağaçları eziyor, ormanı yerle bir ediyormuş. Cüceler panikle kaçışırken Bilge Cüce öne çıkmış. Ne yaptığını sanıyorsun? Evlerimizi yıktın, ormanı ezdin, neredeyse hepimizi öldürecektin. Tepegöz homurdanmış. Karnımı doyuruyordum. Bu mantarlar gerçekten lezzetli. Artık ne bulursam yemek zorundayım. İyi de, demiş Bilge Cüce, bu mantarlar bize ait. En azından izin almalıydın. Üzgünüm ama ben kimin ne dediğine bakmam. Açım ve büyüğüm. Karnımı doyurmak için her şeyi yaparım, demiş Tepegöz. Sonra düşünmüş ve kurnazca bir teklif sunmuş. Madem ormanınıza zarar vermemi istemiyorsunuz, o zaman yarına kadar bütün mantarları toplayın. Yarın gelip hepsini alacağım. O zaman ormanınıza girmem.
Bilge Cüce ormanları daha fazla zarar görmesin diye mecburen bu teklifi kabul etmiş.
Ama o gece mantar köyünün çocukları boş durmamış.
Ertesi sabah Tepegöz koca adımlarla tekrar mantar ormanına gelmiş. Ama bu kez karşısında korkmuş cüceler değil, ellerinde rengarenk pankartlar tutan gülen çocuklar varmış. Derin kocaman bir kahkahayla,
Tepegöz, bugün çok yakışıklısın.
Ecem hemen ardından bebek sesiyle,
Dev amca gelmiş. Karnın acıktı mı?
Tepegöz şaşırmış. Ne yapıyor bunlar diye düşünmüş. Tam o sırada Hilal dev boyutlu bir resim açmış. Kocaman, mutlu bir dev çizmiş. Seray kocaman sıcak gülümsemesiyle parıltılı kağıtlarla süslediği kutuyu uzatmış.
Bu sana hediyemiz dev amca. Açınca mutlu olacaksın.
Güz usulca devin yanına sokulmuş.
Seni biraz gıdıklamamı ister misin? Çok eğlenceli göreceksin.
Azra tüm tatlılığı ile,
Oyuncak bebeğimle oynamak ister misin?
Eslem,
Bu demeti ormanın en güzel çiçeklerinden senin için hazırladım dev amca.
Tepegöz kafası karışık bir halde geri çekilmiş. Tam bağıracakken Rüzgar İnce gülümseyerek, "Dev olmak kolay değil. Bir sürü mantar yemen gerekiyor değil mi?" Rüzgar Oğul da sesini kalınlaştırıp dev taklidi yapmış.
Ben Tepegöz'üm ama bu çocuklar beni şaşırttı.
Tepegöz dayanamamış, kahkahalarla gülmeye başlamış. Belki de ilk kez biri ona öfkeyle değil, gülümsemeyle yaklaşıyormuş. Ali Mete yaklaşmış.
Sana kitap okumamı ister misin? Belki hikayelerle açlığını unutursun.
Emre ve Erdem kardeşler,
Birlikte çok eğlenebiliriz dev amca.
Yusuf, "Hadi ama dev amca sen de bir şeyler söyle." Berat Ali,
Şşş, arkadaşlar, dev amcanın kafası şişti. Yeter bu kadar, susun.
Tepegöz durmuş, düşünmüş, birdenbire kahkahalar atarak gülmüş. Gözlerinin içi parlamış. Uzaktan onları izleyen Bilge Cüce ortaya çıkmış. "Sana düşman değiliz ama bu ormana zarar veremezsin. Eğer istersen sana kendi dev mantarlarını yetiştirebileceğin bir bahçe kurmayı öğretebiliriz. Hem düşünsene, bu mantarlar bitince ne yapacaksın?"
Melih cesurca öne atılmış ve eklemiş.
Ama söz ver, bir daha zarar vermeyeceksin.
Bensu gülerek,
Bilgelerin bilgesi ne demiş arkadaşlar? Tek bir şeye ihtiyacımız var, o da çalışkan olmak.
"Çalışkan olmak." Tepegöz duygulanmış, gözleri yaşarmış. Ne diyeceğini bilememiş. Bana daha önce hiç böyle davranan olmamıştı. Teşekkür ederim. Tepegöz kendi bahçesini kurmak için yola çıktığında ormanda bir sessizlik olmuş. Ardından bütün çocuklar sevinçle birbirlerine sarılmışlar. Tam o sırada Bilge Cüce ağır adımlarla yanlarına gelmiş. Gözlerinde yaş, kocaman bir gülümseme varmış yüzünde. Sevgili çocuklarım, bugün hepiniz bana, cücelere, hatta Tepegöz'e büyük bir ders verdiniz. Sizinle gurur duyuyorum. Herkes dikkatle ona bakıyormuş. Bilge Cüce sözlerine devam etmiş. Gücünüzü öfkeden değil, sevgiden aldınız. Cesaretiniz yumrukta değil, kalpteydi. Ve en önemlisi düşmanı değil, dostluğu kazandınız. Gül Cüce, siz bu ormanın gerçek koruyucularısınız. Mantarlar kadar özel, çiçekler kadar renkli, güneş kadar sıcak kalplisiniz. Bilge Cüce son bir kez bakmış hepsine. Biliyor musunuz, artık sadece öğrencilerim değil, benim için gerçek birer kahramansınız. Bütün orman halkı çocuklarla birlikte günlerce çalışıp Tepegöz'e söz verdikleri mantar bahçesini yapmışlar. Tepegöz de onlarla birlikte çalışıp nasıl mantar yetiştirilir her şeyi öğrenmiş. Mantarlar olduğunda çocuklar Tepegöz için dev bir mantar pastası yapmışlar. Ve bütün orman kahkahalarla dolmuş. Birlikte çalışmışlar, gülmüşler, eğlenmişler ve o gece yıldızların altında masal gibi bir şölen yapmışlar.
Gökten üç elma düşmüş. Bir masalı anlatana, biri aklın gücüne inananlara, diğeri de tüm çalışkan çocuklara gelsin.
Evet çocuklar, masalımız bitti. Gelelim düşündüren sorumuza.
Ormanın akıllı çocukları bu planı yapmasaydı masal nasıl devam ederdi? Düşünün bakalım.